Merhaba. Değerli dinleyiciler, Kur'an-ı Kerim yirmi üç senede nazil olmuştur. Bunun yaklaşık on üç senesi Mekke-i Mükerreme'de, on seneden biraz fazlası da Medine-i Münevvere'de cereyan etmiştir. Vahiy geldiği zaman Hazreti Peygamber bu vahyi Cebrail Aleyhisselam'ın öğrettiği şekilde tekrar eder. Ondan sonra kendisi ezberler ve vahiy katiplerine yazdırırdı. Peygamber Aleyhisselam'ın vahiy katipleri vardı. Yani o zaman Mekke-i Mükerreme'de okuma yazma bilen mahdut sayıda sahabiler Medine-i Münevvere'de vahiy katipliği yapmıştır. Halife Muaviye bin Ebi Süfyan da bunlardan biridir. Vahiy katipleri o zaman bulabildikleri yazı malzemesine bu vahiy yazarlar. Kağıt yok henüz. Kağıt Emevilerin son Abbasi'nin ilk devirlerinde İslam coğrafyasına yayılmıştır. Çin'den Uygurlar vasıtasıyla Araplara gelmiş. Araplardan da Avrupa'ya geçmiştir. Yani kağıt Avrupa'ya Arapların bir hediyesidir. Kağıt olmadığı için bulabildikleri malzeme. Nedir o malzeme? Hurma lifleri, kurutulmuş hurma lifleri. E, ağaç, tahta parçaları. En yaygın olarak kemik, hayvan kemikleri. Devenin bilhassa leğen kemiği çok geniştir. Buna yazı yazarlardı. Çok nadirde, çok nadirde ceylan derisine, kıymetli vesikalar ceylan derisine yazılırdı. Parşömen ve papirüs. O zaman Arabistan'da bunların birisi Anadolu, birisi Mısır menşelidir. Çok yaygın yazı aletlerinden değil. Yazı biliniyor. Yazı var ama yazı aleti nadir. Buna rağmen Hazreti Peygamber gelen vahyi titizlikle vahiy katiplerine yazdırmıştır. Her sene o zamana kadar nazil olan Kur'an ayetlerini, ki Kur'an-ı Kerim'in her cümlesine ayet adı veriliyor. Ayet aslında Arapça delil demektir. Kur'an'da okunan şey demektir. Bunları tekrar ederdi Cebrail Aleyhisselam'la beraber. Bu Ramazan-ı Şerif'teki mukabele adeti oradan geliyor. Eshab-ı Kiram'ın da büyük bir kısmı Kur'an-ı Kerim'in tamamını, bir kısmı da bir kısmını ezbere biliyorlardı. Böylece Kur'an-ı Kerim'in nüzulü, inmesi yirmi üç sene sürdü ve o son sene Cebrail Aleyhisselam iki kere Kur'an-ı Kerim'i baştan sona tekrar etti. Buna arz-ı ahire derler. Buradan anlaşıldı ki Hazreti Peygamber'in artık risaleti, peygamberliği tamam olmuş ve Allah'a kavuşma zamanı gelmiştir. Bunu böyle anladı kendisi ve Eshab-ı Kiram'a da imalı bir şekilde bahsetti. Bunu bir tek Hazreti Ebubekir anladı ve ağlamaya başladı. Hazreti Peygamber vefat ettikten sonra Yalancı peygamber Müseyleme-i Kezzap'la yapılan Yemame muharebesinde Kur'an-ı Kerim hafızlarından, o zaman kari derlerdi hafızlara. Hafız hadis-i şerifleri ezbere bilenlere derler. Fakat şimdi hadis-i şerif ezbere bilen fazla olmadığı için Kur'an-ı Kerim ezberleyenlere hafız deniyor yanlış olarak. Doğrusu karidir. Çokluk hali kurra gelir. Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezbere bilen kari sahabilerden bir rivayette yetmiş, bir rivayette çok sayıdası vefat ettiler, şehit düştüler. Bunun üzerine Halife Hazreti Ebubekir'in veziri olan Hazreti Ömer halifeye arz etti. Dedi ki Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirelim. Hazreti Ömer e, önceki ümmetlerin hallerine çok vakıftı. Okuma yazma biliyordu. Tevrat'ı okumuştu. İsrailoğulları hakkında çok malumatı vardı. Malumunuz e, Tevrat Hazreti Musa'ya inen mukaddes kitaptır ve yazılı idi. Büyük bir kitaptı. Tabut-u Sekine'de saklanıyordu. Davut Aleyhisselam Mescid-i Aksa'yı yani Beyt-i Makdis'i yaptığı zaman oraya koymuştu. Fakat milattan önce altıncı senede Asurların e, Filistin'i işgali üzerine ve e, Davut Aleyhisselam'ın krallığını yıkması üzerine Tevrat nüshaları yandı. Kudüs o zaman yandı, harap oldu ve kayboldu. Daha sonra elli altmış sene sonra ve esarete götürdü bütün Yahudileri Babilliler Irak'a. Sonra geri dönmelerine müsaade etti. Döndükleri zaman hatırlarında kalan parçalardan Tevrat'ı tekrar yazdılar. Bugünkü Tevrat o zamandan kalma sayılabilir. Her ne kadar miladi birinci asırda son halini almışsa da. Fakat orijinal Tevrat değildir. İçindeki hangi kısım orijinal hangisi değil bunu da bilmek mümkün değil. İlk Tevrat İbranice'ydi. İsa Aleyhisselam'a İncil-i Şerif nazil olmuştur. Fakat İsa Aleyhisselam insanların arasında çok az kalmış, gizli yaşamış, kendisine çok az kişi inanmış. İnananlar da entelektüel e, olarak çok yüksek bir mevkide olmadıkları için orijinal İncil daha ilk yıllarda kaybolmuş. Ondan sonra yüz yıl sonra İncil adıyla elli kadar kitap yazılmıştır. Bu İncil'ler tabii ki aslında e, İncil mantığında değildir. Hazreti İsa'nın hayatını anlatan kitaplardır. Ve hiçbirisi orijinal değildir. Bunların içinde de hangisi İsa Aleyhisselam'ın sözüdür, hangisi değildir bilinmemektedir. Ve Hristiyanlık da Yahudilik gibi çok kısa bir zamanda deformasyona ve dejenerasyona uğramıştır. Hazreti Ömer bunu bildiği için çok ileri görüşlü bir insan. Peygamber Efendimiz buyurmuş ki benden sonra peygamber gelseydi Ömer peygamber olurdu o haliyle, o kadar ileri görüşlü. Hazreti Ebubekir'e bu teklifte bulundu. Hazreti Ebubekir önce çekindi. Peygamberimizin yapmadığı bir şeyi ben neden yapayım, nasıl yapayım? Ama bu dini kuvvetlendiren bir şeydir. Dine aykırı bir şey değildir. Sonra Eshab-ı Kiram'a danıştı. Eshab-ı Kiram da bu fikri beğendiler ve onun üzerine Eshab-ı kiramın ileri gelenlerinden, Kur'an-ı Kerim'i en iyi bilenlerden, işte Aşere-i Mübeşşere'den efendim Abdullah bin Mesud, ayrıca Abdullah bin Mesud gibi, Salim gibi, Huzeyfe'nin azatlısı ve genç sahabilerden Übey bin Kâb gibi efendim zatları topladı bir heyet. Onlar herkesin elindeki Kur'an-ı Kerim ezberini ve yazılı vesikaları topladılar ve Peygamber Efendimizin son okuduğu şekilde Kur'an-ı Kerim'i yazdılar. Arap alfabesiyle. Bu bir İslam yazısıdır. Yani Arap alfabesine şimdi bazıları ne olacak? O da alfabe. Hayır değil. Bu Müslümanların önce de var olan İsmail Aleyhisselam'ın ilk olarak kullandığı rivayet edilen, Peygamberimizin kullandığı ve Kur'an-ı Kerim'in yazıldığı yazıdır. Artık onun bir İslam yazısı hüviyeti vardır. Mukaddes bir yazı hüviyeti vardır. Bunu diğer yazılarla e, mukayese etmek doğru değildir. En azından Müslümanlar ona bu e, şekilde bakarlar. Bu e, yazıldı. Her sahabeden her ayeti iki şahit istendi ve sonunda e, Mushaf meydana geldi. Abdullah bin Mesud, Hanefi mezhebinin kurucuları sayılır, sayılan sahabidir. Buna Mushaf diyelim dedi. Mushaf sayfelendirilmiş kitap manasına gelir ve böylece Kur'an-ı Kerim yazılı hale getirildi. Ceylan derisi üzerine yazıldı e, ve bu nüsha Hazreti Ömer'in kızı Hazreti Hafsa'ya tevdi edildi. Hazreti Hafsa'nın çeşitli hususiyetleri var. Birisi Hazreti Ömer'in kızı, yani bu işi teklif eden e, zatın kızı. İkincisi Hazreti Peygamber'in hanımı. Üçüncüsü okuma yazma biliyordu. Yani kadınlarda daha da az okuma yazma bilen vardı. O zaman okuma yazma bir sanattı. Herkese de lazım değildi. Okuma yazma bilmemek bir kusur değildi. Bilmek meziyetti ama bilmemek bir kusur değildi o zaman. Hazreti Hafsa'ya tevdi edildi. Böylece Müslümanlar daha ilk asırda mukaddes kitaplarına sahip çıkarak büyük bir hizmet yapmış oldular. Ve Hazreti Peygamber'in sahabesinin en mühim hizmetlerinden bir tanesi Mushaf'ı kitap haline getirmek oldu. Onları tarihe geçmesine sebep oldu ki ne Musa Aleyhisselam'ın ne İsa Aleyhisselam'ın ümmetinde böyle bir teşebbüs görülmedi. Hazreti Osman zamanında Ermeniye muharebelerinde Kur'an-ı Kerim'in farklı okunuşlarına tesadüf edildi. Şimdi Kur'an-ı Kerim Arapçanın yedi lehçesi vardır. İşte Kureyş, Sakif, Hevazin, Tayi, Huzeyl gibi. Bunların hepsine uygun o şekilde okunacak şekilde nazil olmuştur. Bu Arap kabileleri e, Arap harflerini farklı okurlar. Mesela Temim kabilesi Nat kelimesini, Nas kelimesini ki insan mana, insanlar manası Nat şeklinde okur. Ama Nas anlarlar. Yani mana gene aynıdır. E, bunun gibi e, mesela meşev fihi kelimesi merev fihi yazar Sakifliler. Öyle okurlar. Ama mana gene aynıdır. Manada bir değişiklik yok. Kur'an-ı Kerim buna müsait. Yani böyle de okunabiliyor. Böyle okunduğu zaman o anlaşılıyor.
Bu farklılıklar sonradan Müslüman olanların kafasını karıştırıyor. Arapların kafasını karıştırmıyor. Araplar hangi e, lehçeyi konuşursa konuşsun bir problem yok. Ama Arap olmayan Müslümanlar arttıkça Hazreti Ebubekir'den itibaren Hazreti Osman zamanında çok arttı. İran fethedildi çünkü. Bir problem çıktı. Namaz kılınıyor. O, o dedik sen yanlış okudun. O dedik sen yanlış okudun. Bunun üzerine Hazreti Osman'a arz edildi ki böyle böyle bir problem var. Bu problem nasıl çözülecek? Hazreti Osman yine Eshab-ı Kiram'ın Kur'an-ı Kerim'i en iyi bilenlerinden bir heyet e, tespit etti. Hepsi Kureyş'ten. Başlarına da Medineli, yani Kureyş'ten olmayan Ensar'dan Zeyd bin Sabit'i geçirdi. Zeyd bin Sabit Kur'an-ı Kerim'i en iyi bildiği Peygamberimiz tarafından teyit edilen dört büyük sahabeden genç bir sahabe ama Kur'an-ı Kerim'i çok iyi biliyor. Dedi ki Kur'an-ı Kerim'i yeniden Kureyş lehçesine uygun şekilde yazacağız. Ki bundan sonra Müslümanlar bu e, Kur'an-ı Kerim birbirine uymuyor, farklı demesinler. Ve bu heyet büyük bir, ikinci büyük bir hizmet yaparak Kur'an-ı Kerim'i Kureyş lehçesiyle yazdı. Mesela ta, tabut kelimesi, tabut kelimesi e, kapalı T ile yazılırken açık T ile yazıldı. Çünkü Kureyş açık T ile yazıyordu onu. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim'i Kureyş lehçesi. Niye Kureyş lehçesi? Çünkü Kureyş Arapçanın en fasih lehçesidir. Ve Hazreti Peygamber e, Kureyş'e mensuptur. Kur'an-ı Kerim'in ilk nazil olduğu cemiyet Kureyş cemiyetidir. Onun için Kureyş'in bir üstünlüğü vardır. Hatta namazda bile imamlık vasıflarını taşıyanlar eşitse Kureyş kabilesinden olan öne geçilir ki onun okuyuşu çünkü daha doğrudur. Ve bunun üzerine yeni baştan Kur'an-ı Kerim Kureyş lehçesine uygun olarak yazıldı. Önceki nüsha imha edildi ki bu daha sonra çok büyük tarihi problemlere yol açacaktır bu hadise. İftiralara, e, ithamlara yol açacaktır. Mevcut Kur'an-ı Kerim nüshasından, yani Kureyş lehçesine göre yazılan Kur'an-ı Kerim nüshasından yedi nüsha çoğaltıldı. Buna İmamül Mesahif dendi. Musafların imamı. Bu Hazreti Osman'ın nezdinde kaldı ki okurken, e, bunu okurken şehit edildiği rivayet edilir. Üzeri kan lekeleriyle kaplı bu Kur'an-ı Kerim bugün Topkapı Sarayı'nda olduğu tahmin ediliyor. Mekke'ye bir tane gönderildi. Şam'a bir tane gönderildi. Basra'ya, Küfe'ye ve Bahreyn'e bir tane gönderildi. Bazı rivayetlerde on nüsha yapıldı. İşte Yemen, Mısır'da bunun içinde vardır. Her neyse Hazreti Osman e, Kur'an zamanında Kur'an-ı Kerim toplanmadı. Yani cami Kur'an değildir o. Ama naşir-i Kur'an'dır. Kur'an-ı Kerim'in yayılması onun zamanında olmuştur. Günümüze kadar gelen bütün musaflar işte Hazreti Osman devrinde yay, toplanan ve yedi nüsha halinde yazılan musaflardan çoğaltılmıştır. Hazreti Osman'ın bu önceki nüshayı yakması karışıklıklara sebebiyet vermemesi içindi. Hangisi doğru, o mu bu mu? Fakat daha sonra Şiiler Hazreti Osman'ı Kur'an-ı Kerim'i tahrif etmekle itham etmişlerdir.
E, güya Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Ali'yi öven kısımlar varmış. Bu da Kur'an-ı Kerim'in üçte ikisini tutuyormuş. Hazreti Osman e, bunun bu bilgiyi ortadan kaldırmak için Kur'an-ı Kerim yazmış. Buna şaşılır. Yani Kur'an-ı Kerim gibi insanlara dünya ve ahiret saadetini göstermek için nazil olmuş altı bin iki yüz otuz ayet-i kerimeden müteşekkil bir kitabın üçte ikisinin bir zatın faziletlerine tahsis edilmesi olacak bir şey değildir. Kur'an-ı Kerim üzerine çalışmalar bununla bitmedi. Hazreti Osman'dan sonra Hazreti Ali'nin de Kur'an-ı Kerim'e çok hizmeti geçmiştir. Çünkü o zaman Arap yazısında noktalama yoktu. Malumunuz e, F ve Kaf birbirine çok benzer. Arada bir nokta farkı vardır. T, B, S birbirine çok benzer noktalar sebebiyle. Sin ve şin, sat ve dat, T ve Z, zel ve del, R ve Z bunlar birbirine çok benzerler. Aralarında nokta farklılıkları vardır. Araplar bunu noktasız yazarlar ve doğru okurlardı. Ancak Arap olmayanların bunu doğru okuması mümkün değildi. Hatta Hazreti Osman zamanındaki fitnenin çıkış sebeplerinden bir tanesi de bu hadisedir. Mısır'daki memurlardan şikayete gelen Muhammed bin Ebi Bekir'e geri dönerken bir mektup yazmış vermişti. Orada kabelehu, onu iyi karşılayın, yani bana sizi şikayete geldiği için ona kötülük yapmayın manasına yazılan yazıyı ve katelehu diye okudular. Onu öldürün. Ve bundan sonra biliyorsunuz büyük bir isyan çıktı ve Hazreti Osman hem e, halifeliğini hem canını kaybetti. Hazreti Ali e, talebelerinden Yahya bin Eksem ve Ebu Esved Eddüveli'ye vazife verdi. Dedi ki Kur'an-ı Kerim'e noktalama işaretleri koyun. Onlar Arapçayı iyi bilen lügat alimleriydi ve ki Hazreti Ali de Arapçanın dil bilgisini en iyi bilen alimlerdendir. Bugün e, medreselerde okutulan, bugün bile medreselerde okutulan sarf ve nahiv bilgileri hep Hazreti Ali'nin ilk hazırladığı bir risaleye, risaleciye dayanır. Noktalama işaretleri kondu. Bu üçüncü hizmettir Kur'an-ı Kerim'e. Sahabinin üçüncü hizmetidir. Emeviler zamanında da Kur'an-ı Kerim'e büyük bir hizmet oldu. Halife Abdülmelik zamanında Mescid-i Aksa'yı yaptıran, daha doğrusu Kubbetü Sahra'yı yaptıran Velid bin e, Halife Abdülmelik bin Mervan, Emevi halifelerinden hem büyük bir alim hem büyük bir devlet adamıydı. Kur'an'da Kur'an-ı Kerim'e hizmeti geçmiştir. Medine'nin o da fakih bir zat. O zaman e, Müslümanların fakihlerinden. Kur'an-ı Kerim'i harekelendirmiş. Haccac bin Yusuf Es-Sakafi adında e, şehzadelerin hocası olan bir zat var. Sonra da Hicaz valisi olmuştur. Tarihe maalesef Haccacı zalim olarak geçmiştir ki Hicaz isyanında e, aldığı aşırı sert tedbirlerle isyanı bastırmaya muvaffak olmuş ama onun zamanında çok insan ölmüş, çok insan canı yanmış olduğu için Haccacı zalim diye bilinir. Ama bu Haccacı zalimin keremi ve cömertliği de bolmuş anlatıldığına göre ve İslamiyet'e de büyük hizmeti olmuştur. Kur'an-ı Kerim'i o harekelendirmiştir. Hareke ne demek? Kur'an-ı Kerim'de ses, e, Arap alfabesinde sessiz harf yoktur. Sesli harfler e, siyak ve sibakına göre e, E, Ü veya İ şeklinde okunur.
Ama bunu Araplar kolay bilirler de Arap olmayanların okuması zordur. İşte Haccac Kur'an harflerine hareke koydu. İşte K mı, K mı, Ku mu nasıl okunacak? Bu da yine büyük bir hizmettir. Daha sonra Abbasiler devrinde Secavendi isminde bir alim de e, bugün musaflarda gördüğümüz o e, çiçek motifiyle bilinen her ayetin sonunun tespiti, her surenin tespitini yaptı. Kur'an-ı Kerim ayetleri iniş sırasına göre değildir. Zaten Kur'an-ı Kerim'le haşır neşir olanlar bunu az çok bilirler. Kur'an-ı Kerim'in ilk nazil olan ayeti İkra diye başlayan ayet-i kerimedir veya Fatiha-i Şerife'dir. İhtilaf var. Ama e, Fatiha-i Şerife Kur'an-ı Kerim'in başındadır ama İkra sonlarına doğrudur. Nitekim Mekke ayetlerinin pek çoğu Kur'an-ı Kerim'in sonlarına doğrudur. Kur'an-ı Kerim inişine göre değil, Cebrail Aleyhisselam'ın bildirdiği şekilde mushaf haline getirilmiştir. Bu Allah tarafındandır. Bu ayetlerin sırası e, tevkifidir. Yani insanların iradesiyle olmamıştır. Hazreti Peygamber'in bile iradesiyle olmamıştır. Ancak surelerin tespiti Hazreti Peygamber'in işaretine göre Eshab-ı Kiram tarafından yapılmıştır. İşte şurası Bakara suresi, işte burası Nisa, bu Maide. Bu isimler de bazısı Hazreti Peygamber tarafından, bazısı sahabe tarafından verilmiştir. Bunlar da tevkifi değildir. Hemen hemen her Kur'an-ı Kerim ayetinin farklı isimleri olabiliyor. Bu isimler de sonradan konulmuştur ama bu sıra böyle. Kur'an-ı Kerim'de e, surelerin uzunluğu kısalarına göre yapılan musaflar veya Kur'an-ı Kerim'in inişine göre yapılan musaflara Kur'an-ı Kerim denmez. Bu Kur'an-ı Kerim üzerine bir çalışma olarak kabul edilebilir. Fakat bu musaf değildir. Bu şekilde okunursa Kur'an-ı Kerim okuma sevabı hasıl olmaz. Daha doğrusu hatim sevabı hasıl olmaz. Kur'an-ı Kerim bugün bizim elimizde bulunan musaflardaki şekliyle Fatiha-i Şerife ile başlar, Nas suresiyle biter.